Ben hayatımda bu kadar kötü bir insan görmedim.
Turabi'nin dün çıkarken elinde yanıyor gözüken ateş aslında sönmüştür.
Saltanat bir yere kadar sürüyor.
Üstümüze oynuyorlar Tur abi. Çok büyük üstümüze oynuyorlar.
Bunu çok açık yüreklilikle gözlerin içine baka baka söyledim. Ben kimseden korkmuyorum.
Birinci olur olmaz.
Kükredi ya.
Kükredi.
Açsınlar mı? Açıyoruz. Açtık.
Atlarken maskeni tut, düşmesin.
Bana boşuna selam verme, elime çakma, Hindistan cevizi yer misin deme.
Merve geldi.
Çakalların ortasında yarası açık olan bir aslanım şu an. Ve bu çakalların hepsi de o yarama saldırıyor.
Survivor All Star yeni bölümüyle cumartesi akşamı T V sekizde.